Amerika Birleşik Devletleri ile ilişkilerimiz yine var olan sorunların gölgesinde maalesef geçti. 2020'den bahsediyorum. FETÖ sorunu devam ediyor. ABD'nin özellikle Suriye'nin kuzeyinde PKK, YPG'ye yönelik desteği maalesef devam etti. S-400 konusu sürekli gündemdeydi ve CAATSA yaptırım kararını da açıkladılar. Yaptırımın hafif ya da ağır olması önemli değil. Yani farklı değerlendirmeler var. Her şeyden önce siyasi olarak ve hukuki olarak da yanlış bir karar, egemenlik haklarımıza saldırıdır. Şimdi ABD yaptırım kararından sonra daha önce bizim teklif ettiğimiz gelin bir ortak çalışma grubu kuralım ve bu konuyu kendi aramızda çözmeye çalışalım teklifinde bulunmuştuk. Şimdi o teklif ABD tarafından geldi. Biz tabiatıyla her zaman diyalogtan yana olduğumuz için o teklife de evet dedik ve uzmanlar düzeyinde görüşmeler de başladı. Yani yaptırım kararı yanlıştır. Almanya Dışişleri Bakanı Heiko Maas bile bunu vurguladı. Yani tek taraflı yaptırım müttefikliğe sığmaz. 2021'de yeni yönetimle ilişkilerimizi daha sağlıklı bir şekilde götürmek için biz hazırız. Ve var olan biraz önce saydığım bazı sorunların çözümü konusunda da adım atmaya da aynı şekilde biz Türkiye olarak varız. Umarım yeni yönetimde bu anlayış içinde olur. Rusya Federasyonu'yla ilişkilerimiz olumlu şekilde seyrediyor. Dün Soçi'de olduğumu söylemiştim. Yılın son ziyaretini Rusya'ya gerçekleştirdik. Yüksek Düzeyli İşbirliği Konseyi toplantısının hazırlığını yaptık.